Görüyor musunuz? Sol ayak oraya geçiyor. Dönerken bu tarafa sağ ayak buraya. Sol ayak oraya, sağ ayak buraya. Şimdi bunu yaparken vücudunuz ne yapıyor? Hiç şey yapmadan sadece çöker vaziyette. Anlaştık mı? Bunun adı neydi? Kroşeden iskif alıyoruz. İskif adı, evet.
İskip mi iskif mi?
İskif.
P ile.
Miraç. Harikasın. Devam et oğlum. Evet, çok güzel Miraç. Biraz daha dikkat. Aferin oğlum. Evet.
Nasıldı?
Güzel. Kendini seyredince göreceksin eksiklerini. Ben biraz daha anlatacağım. Evet. Süpersin. Aferin oğluma benim. Bravo. Harikasınız. Aferin. Vücudu biraz daha düz. Düz indir. Öne doğru eğme. Evet.